Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 24 Temmuz Cuma günündeyiz. Akşam 9:50 sularındayız. Dolar analizi videomuza başlıyoruz. Dolarda dün ne söylemiştik onu kısaca hatırladıktan sonra günlük bazdaki dolar durum değerlendirmemizi yapacağız. Dolar dün bahsettiğimiz analizde daha çok sıkışacak ve bu sıkışmanın 6.83 ile 6.85 arasında olacağını, 6.83 veya 6.85 üzerinde veya altında hangisinin üzerinde kalıp kalmayacağına bağlı olarak üzerinde kalmadıkça veya 6.83'ün altında kalmadıkça da bu sıkışmanın devam edeceğini en azından ben bir haftaya yakın bir süre bu şekilde devam edebileceği konusunda 27-28 Temmuz tarihlerine kadar sıkışmanın devam edebileceği konusunda tahminler yapmıştık. Şimdi gün bazında değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak bakacağımız nokta arkadaşlar biliyorsunuz günlük baz. Günlük bazda baktığımızda halen şu mavi bir ortalamamız vardı. O ortalamanın üstünde kalmaya çalışıyoruz. Bakın şurada bir aşağı sarkma olmuştu. O günden sonra da aslında hiç aşağısında kalmadık. Bugün yani 21 Temmuz tarihinde 6.82'den kapattık. Durum iyice kötüye doğru gidiyordu. Ancak oradan ufak bir tepki geldi. Ama halen olumlu tarafa da geçemedik arkadaşlar. Yani şu an arafta kaldık. Bakın dün bahsettiğimiz gibi bir sıkışma başladı. 6.85 yukarıda, aşağıda da 6.83 gördüğünüz gibi burada sıkışmaya devam edecek. Bu sıkışmanın da ben ay sonuna kadar devam edeceğini açıkçası tahmin ediyorum. Peki yine de bizim için ipucu var mı? Onları sizlerle beraber tartışalım. Evet, günlük bazda gördüğünüz gibi şimdi değerlendirelim fiyat grafiğini. Gördüğünüz gibi 6.85 üzerinde bayağı bir ortalamamız var. Dolayısıyla oranın üstünde çıkamadıkça aşağı doğru gelişler devam edecektir. Aynı zamanda da mavi ortalamamız bizim giderek aşağı doğru sarkıyor. 6.83'lerden geçiyor. Şu an ayın 30'una geldiğimiz zaman 6.82'lere doğru bir hareket olabileceği konusunda bize durum belirtiyor. Dolayısıyla 6.82, 6.83 civarı dip olabilir. Üstte de 6.85'te olacak şekilde sıkışmanın ben devam edeceğini bu fiyat grafiğinden anlıyorum. Peki indikatörler ne diyor? İndikatörler dün olduğu gibi aslında yukarı doğru gitmek istiyor. Bakın şu MACD'ye de bir yakından bakalım. Gördüğünüz gibi MACD'de al sinyali tarafına geçmek üzere ama hareket manasına baktığımızda ise öyle bir hareket göremiyorum. Demek ki burada bir baskılama süreci var gibi gözüküyor ve 50 bandında halen altındayız RSI'da. Aşağı doğru çok sert bir düşüşle 40'lara düşmüştük. Ama tekrardan toparladık. 50'nin üstüne çıkmaya çalışıyorduk. 50'nin üstüne de çıkamadık. 50'nin üstüne çıkamadıkça da çok büyük bir hareketin olamayacağını düşünüyorum. Bu 50'nin üstüne çıkmanın da 6.85'lerin 6.85,5 galiba küsuratlarını ileride konuşuruz. Onun üstünde kalmadıkça arkadaşlar bu baskı hareketi devam edecektir ve buradaki sıkışma hareketi biraz da genliğini düşürerek, yani daha çok dar bir kanalda hareket ederek bu sıkışma devam edecektir ve can sıkıcı halde biraz daha devam edecek gibi gözüküyor günlük bazda değerlendirdiğimiz durum. Peki 5 saatlik duruma baktığımızda 5 saatlik durum arkadaşlar bize birazcık ipucu veriyor. Ne konuda ipucu veriyor? 5 saatlik grafiğe baktığımda ben mor ortalamanın yani 6.84 80, şu 6'yı da yazalım arkadaşlar. 6.84 80 altında kaldıkça bizim 6.84'ün altının zorlanacağını gösteriyor bize. Onun altında kapanışlar olursa tekrardan 6.82'lere doğru bir hareket olabilirmiş gibi bana geliyor. Yani bakın şöyle bir hareket var. Buradan tekrar düşüş olursa 6.82'lere doğru bir hareket olabileceğini fiyat grafiği gösteriyor. İndikatörlere baktığımda da orada da benzer bir durum var. Bakın kısa vadeli su RSI neredeyse sat vermek durumunda. Uzun vadeli de aynı durumda. MACD hafif de olsa sat sinyali vermiş veya vermek üzere. RSI hafifçe aşağı doğru gidiyor. O yüzden dolarda daha kısa vade, örneğin pazartesi sabahı günü eğer hafta sonu bir gelişme olmazsa sanki yön biraz aşağıymış gibi gözüküyor. Ama tabii burada 6.84'lerde tutunmamız bizi tekrardan 6.85'lere taşıyabilir ama 6.85'leri geçmekte çok zorlanıyoruz. 6.85 ile 6.83 arasında sıkışmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok fazla söyleyecek bir şey de yok. O yüzden videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Günlük bazda arkadaşlar biliyorsunuz sat sinyalimiz oluşmuştu 6.85'lerden. Yani şurada oluşmuştu. 3-4 gün boyunca malda kalmaya gerek yok. Tabii ben bu bütün yaptığım analizleri makaslar, vergiler olmadan analiz ediyorum. Onun dışında siz kendiniz düşünebilirsiniz. Satmaya değer mi, almaya değer mi? Makasları, vergileri düşünebilirsiniz. Örneğin Viop'tan işlem yapan veya Forex'ten işlem yapan vergi ödemiyor diye biliyorum. Makasları onların çok dar. Dolayısıyla bankadan işlem yapanlar gibi onlar etkilenmiyor. O yüzden kendiniz değerlendirseniz daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü herkesin makası farklı. Birinde 3 TL makas varken birinde 8 TL olabiliyor. Dolayısıyla özetleyelim arkadaşlar. 6.85 ile 6.83 arasında sıkışma devam edecek. Ben bunun biraz daha ay sonuna doğru, hatta 30 Temmuz'a kadar devam edeceğini öngörüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde değişik olursa zaten her gün analiz yapmaya çalışıyoruz. Durumu değerlendiriyoruz. En azından bir gelişme olup olmasa da bu şekilde ilerleyen günlerde tekrar tartışacağız. Kendinize bakın. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.